Bayern Münih'in süper yedeği, geleceğin yıldızı. Mathys Henri Tel yirmi yedi Nisan iki bin beş Sarcelles, Fransa doğumlu. Futbola daha yedi yaşında Villiers-le-Bel altyapısında başladı. Devamında beş tane daha altyapıda forma giydi ve kendini geliştirdi. yirmi yirmi bir sezonuna başlamadan önce altyapısı sağlam olan takımlardan biri olan Rennes, Tel'i bedelsiz olarak transfer etti. Bir sene U on dokuz takımında forma giydi ve sonrasında A takımına terfi ettirildi. A takımında on sekiz maça çıkıp dokuz gol attı ve Bayern Münih'in dikkatini çekti. Bayern Tel'i yirmi iki yirmi üç sezonu başlamadan hemen önce yirmi milyon euro bonservisi karşılığında transfer etti. Geçtiğimiz sezon yirmi altı maça çıktı ve altı gol attı. Bu sezon Kane'in transferiyle beraber ilk on birde fırsat bulması azaldı ancak az sürede daha çok gol katkısı vermeye başladı. Tel daha hiç Fransa A milli takım forması giymedi ama U on yedi, U on sekiz, U on dokuz ve U yirmi bir milli takımlarına toplamda otuz dört maça çıkıp yirmi gol attı. Aslında Tel Bayern'den önce sol kanat oyuncusuydu ve nadiren santraforda görev alıyordu. Ancak Bayern Tel'i şu ana kadar oynattığı maçların çoğunda santrafor olarak oynattı.